Bugün yanımızda yeni Opel Mokka var. 1.6 dizel otomatik versiyonu ile beraber. Hadi hep beraber bu güzel aracı inceleyelim. Evet arkadaşlar, Görkem'le beraber Mokka'nın içindeyiz. Hoş geldin Görkem.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Ne düşünüyorsun bu araba hakkında Feyyaz?
Bu araba Insignia'yı böyle duvara vurmuşlar, ufaltmışlar, yandan sıkıştırmışlar, önden, arkadan, tepeden birazcık yukarı doğru çekmişler şöyle. Bir araba yapmışlar gibi.
Hatırlar mısın bilmiyorum. Bizim çocukluk zamanımızda bir reklam vardı.
Daha 206'na reklam her yere vura vura 206 yapıyordu bir ara.
206'nın reklamı. Sedan bir arabayı 206'ya çevirmişti.
Aynen.
Aynı onun gibi olmuş.
Sanki onun gibi olmuş. Ama ben tasarımını yani ön taraftan falan araba güzel. Şey duruyor böyle bir
Ön taraf Meriva'ya çok benziyor.
topaç gibi duruyor böyle, her yere girerim, her şeyi yaparım.
Arka tarafa geçince
Arka tasarım biraz daha kötü. Önden araba çok güzel. İç tasarımı da aslında fena değil. İçte şuralar falan.
yani göğüsler,
Göğüs zaten direksiyon aynen Insignia'larda, Astra J'lerde falan çokça gördüğümüz.
direksiyon fix. Zaten kapılar aynı.
Burada deri kullanılmış zaten. Şurası sert plastik ama buradaki malzeme falan fena değil.
Herhalde buraya başını çarparsan vesaire diye yumuşak tutmuşlar.
Tabii burada üst taraflar her zaman yumuşaktır. Şurası zaten vitesin çevresi bayağı sert bir malzeme.
Kütük.
Şöyle bir saklama alanlarından istersen ben bir başlayayım, sonra da test sürüşümüze çıkalım. Sen hemen bir teknik verilerinden bahset.
136 beygir, 320 tork,
320 Nm tork. Torku arabanın güçlü, beygiri de fena değil. 1.6 dizel otomatik <laughs> versiyonu. 350 küsür civarında da bir bagaj
356 litre bagaj hacmi var.
hacmi var.
<clears throat>
Zaten o da HRV'de en son HRV ile Jeep'i aldık, Grenade'i.
Hı hı.
Hemen hemen yakındı bagaj hacimleri.
Renegade. Yani.
Jeep'te işte 380 falandı yanlış hatırlamıyorsam. Yakın.
Bakayım ama koltuklar yatıyor galiba.
Beklentilerimizi karşılar. Koltuk demişken ben bir vurayım arabayı.
Hiç değilse öyle bir kolçak mı olur? <laughs>
Yani kolçak yok. Öyle kolçağımız yok. Unut bence bunu. O orada geri kalsın.
Yani ben büyük kolçak olduğu zaman ortak oluyorum yandayken.
Aynen. Bunda öyle bir şey söz konusu değil kolçak.
Ama bunda <laughs> el freni hakkında ne diyorsun?
El freni mi?
Hiç görmediğim şekilde bir el freni o.
İyi ya. İyi iyi, güzel güzel. Güzel. El
Sercan çok beğenirdi onu.
freni güzel. İşte hemen ben saklama alanlarına geçeyim. Malzeme kalitesinden birazcık bahsettik.
<laughs> Saklama alanı biraz güzel ya. Bayağı var.
Arka tarafta pek iyi değil.
<clears throat>
Arka tarafın koltuklarında falan iyi değil. Arka taraf demişken de diz ve baş mesafesi olarak güzel. Bu arabada ben bir cam tavanın standart olmasını beklerdim.
Bayağı güzel.
Bir de
Şunu bir açabilir misin? Kusura bakma lafını böldüm ama.
burada gözlük var. Bu gözlük, bu gözlük, bu her zaman aynanın orada oluyordu.
Güzel yere koymuş.
Bu gözlük. Arabada bir cam tavanı, bir
Olsa iyi olurdu.
de
Kulakçık.
kulakçık. Kulakçık. İkisi olsa çok güzel olurdu ama bu taraftaki malzeme kalitesi falan.
Işıklandırma hakkında ne düşünüyorsun?
Işıklandırma. Bizde 99 Europa Alize vardı. Ondaki sistemde aynı. O da biraz düşük kalmış.
<laughs> Yok, beni andırdığı şeyi söyleyeyim sana. Evdeki aspiratörün ışıklandırması gibi değişik.
Standart far açma, kapama düğmelerimiz zaten standart olarak burada.
Onlar fix.
Arka taraftaki saklama alanı pek fazla değil. Ama tekrar söylüyorum, diz ve baş mesafesi olarak sizi tatmin edecektir. Burada bir bardak girmeyecek bir saklama alanı var. Onun hemen üstünde ufak bir saklama alanı var. Onun üstünde kapılarda, ön koltuklarda üçer tane var. Kapı açma kolunun çerçevesi ve yanındaki bulunan plastik malzeme çok güzel. Benim çok hoşuma gitti.
Benim de çok hoşuma gitti.
Çok güzel. Orta tarafa doğru gelelim saklama alanlarına. Vitesin hemen önünde bir saklama alanımız var. Orada da içinde de AUX, USB ve normal çakmaklığımız var.
Mevcut.
İki tane hemen el freninin yanında bardaklığımız var ve
Bardaklı. Saklama alanı olarak orayı hiç şey yapmamış.
saklama alanı pek bir tane gözlük kabı tam giriyor.
Gözlük zor sığıyor.
Gözlük kabı tam giriyor.
Torpidolar, torpidolar dedim. Neden torpidolar dedim? Normal her zaman bildiğimiz bir araçta bir torpido var. Bu da Jeep'tekiyle hemen hemen aynı büyüklüğü.
Ne boyutlu aynı.
Boyut hemen aynı. Bir de şöyle bir şey var. Burada bir düğme var. Bir basıyorsunuz. Bir tane daha yukarı doğru torpidonun üst kısmında bir yer daha var.
Yani şu kadar bir giren yer var ya.
4 parmak genişliğinde. 4. Gerçi senin parmakların biraz tombik. Benim 5 olur da senin 4.
Zor.
Güzel.
Telefon sıkıştırırız içine.
İçinde şu tabii ki de teybin ve klimanın olduğu bölüm çok güzel. Evet.
Evet.
Orası çok güzel. Ama içinde multimedya ekranının dışında bir de koltuklar çok güzel. Ben koltukları çok beğendim.
Evet. Koltuklar çok rahat.
Koltuklar hem rahat hem şekli, dikişleri. Yani biz HRV'de galiba yanlış hatırlamıyorsam dedik bir çizgi bir şeyler, bir dikiş bir şey istiyoruz. Arabada hem beyaz dikiş var, yanında kırmızı dikiş var koltuklarında ve komple. Her yerinde, yani sadece mesela atıyorum kafa kısmında değil, komple en alta kadar iniyor. Bu koltuğun altında herhangi bir saklama alanı yok. Bir orada yok zaten.
Ama koltukların bir özelliği daha var. BMW'lerde biliyorsun Recaro koltuk dediğimiz sistem var ya. Bunlarda da var.
Dizler için değil mi?
Evet. Uzun yolda falan.
Uzun yolda daha da öne götürüyorsunuz.
Bacakların rahat olsun diye.
Şu arka taraftaki kolçağı, şurada kamera alıyor mu bilmiyorum. Gerçi biz detay olarak atarız altına. Şu arka taraftaki kolçağı buraya alalım.
Keşke.
Bu çok geniş. Tam bir karış. Benim elimle tam bir karış.
Buraya biraz sığması zor. Biraz yanlardan kırpar.
Buraya biraz sığmaz.
Sığdırırız ama.
O çok güzel.
Yani.
Multimedya ekranını birazcık kurcalayalım.
Biraz ondan kaçınmışlar.
Hemen hemen zaten. Aa, dönme yuvarlak şey çok güzel.
Hı?
Çok güzel dönüyor. Tuşlar da fena değil.
Oo. Şişirmeli koltuk.
Tabii tabii. Tabii orada onun yan tarafta tuşu var.
<laughs> Destekli.
Elektrikli, bel destekli koltuklarımız burada var. Sercan sana da selamlar.
Oh.
Burada bak alt taraftan böyle şişiyor, iniyor.
<laughs>
Bayağı indi.
Bayağı iniyor.
Bayağı iniyor. Taban sacına kadar falan inecek herhalde. Aynalar. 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 Katlanabilir aynalar. Tuş takımları zaten burada.
Konuşan adamımız direksiyonda mevcut. Araba güzel. Fren sistemi zaten arkalarda disk. Bunu da söylemeye fazla gerek yok. Multimedya ekranın çözünürlüğü çok güzel.
Evet. Ve üstüne bir şapka yapmışlar. Güneş almasın diye, parlamasın diye.
Aynen, aynen. Buradaki artık tamam yani.
O standart.
Bu Insignia'sında da var, Astra'sında da var. Bu kadran zaten bildiğimiz Opel kadran ama şuradaki yol bilgisayarını artık geliştirebilirse Opel daha güzel olacak ama multimedya ekranını bittim.
Evet.
O çok güzel olmuş.
Bakalım Opel'den yeni yeni şeyler bekliyoruz.
İnşallah. Vitesi şu zaten artı eksi.
O beni biraz rahatsız etti yani.
Değil mi? Şerit takip sistemi falan.
O güzel. Park yardım sistemi var.
Onlar var. Aynen öyle. İyi araba, fena değil. Hemen çalıştırdığın zaman öyle böyle selamlamayı yapıyor.
Selamlama yapıyor bize.
Şimdi de bakalım araç nasıl bir araçmış. Turumuza çıkalım. Direksiyon hassasiyeti olarak çok sert değil, yumuşak.
Aşırı yumuşaktı.
Kokpit tam sürücü odaklı değil. Tam size bakmıyor ama güzel, çift taraflı, yan taraftaki kişiyi de düşünülmüş.
Çift taraf.
Güzel. Şu anda çok bozuk bir yoldan geçiyoruz ve öyle arabadan takır tukur ses falan ben almıyorum açıkçası. Evet, şöyle söyleyeyim. Biraz arabanın sesi garip manueldeyken. Onu söyleyeyim, çok fazla içeri ses veriyor. Değil mi?
Ama dizel araba. Onu da varsaymamız lazım.
Bir de şöyle bir şey var Görkem, sana söyleyeyim. Arabada vites atmazsan vites değiştirmiyor. Şimdi mesela patrona göre hareket ediyor.
Patrona göre hareket ediyor yani.
Bak. Bak vites değiştirmiyor. Böyle gidersin sabaha kadar. Sonra ben değiştirdim, tık 2'ye aldı. Böyle bir şey var. Arabadan ama hiçbir yerinden farkında mısın? Takır tukur, esneme sesi, bilmem ne sesi gelmiyor.
Zaten gelirse kimse almaz bu arabayı.
Diğer test ettiğimiz bazı arabalarda geliyordu. Bunda gelmiyor. Kliması falan da çok güçlü. Bunu bize soruyorsunuz bazen. Kliması da çok güçlü arabanın.
Ama Alman arabası. Bir de onu düşünmek lazım.
Aynen.
İşte otomatik arabanın bu huyunu sevmiyorum.
Hangi huyunu?
Ayağını frenden çektiğin anda kırt diye bir ses veriyor ya.
Yani. Şimdi bir bayırda durabilecek mi sence, ne diyorsun?
Hil olur, huldur vardır diye düşünüyorum bu arabada.
Hemen bir duralım bayırda.
Yani kıçkırık arabalarda bile var.
Şöyle kenara geçelim de trafiği engellemeyelim fazla.
1, 2, 3, 4 diye devam ediyor. Duruyor yani. Bayırda istediğiniz kadar. Vites geçişi falan da kötü değil.
Aynen.
Sadece birazcık dizel sesi, enjektörün tık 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 sesi fazla geliyor. Ayağımı çektim. 1, 2, 3, 3 saniye duruyor.
5'e kadar gidiyor herhalde. Yok. Rampanın dikliğine göre değişiyor.
Size arabanın gaz tepkisi de fena değil. Hemen yapıştırıyor arkaya. Zaten beygir de yüksek, tork da yüksek. Güzel. Süspansiyonlar hakkında sizlere bilgi vereyim. Yumuşak değil. Yumuşak değil gördüğünüz gibi şu anda. Biraz sert ama rahatsız edici bir sertliği de yok.
Yani.
Kesinlikle rahatsız edici bir sertliği yok. Şu anda Arnavut kaldırımlı yola benzer bir yoldan geçiyoruz ve tekrar söylüyorum. Öyle takır takırtı tukurtu yok.
Kasisten yavaşlamasana.
Biraz sert bir kasisten çok az yok. Hayır, kesinlikle öyle vurma, çat çut sesler falan da arabada yok. Bir tek cam tavan beklerdim. Aynalarımızı katlayabilmeliydik ve kulakçık beklerdim. Geri kalan olarak araba benim hoşuma gitti. Malzeme kalitesi falan da fena değil. Yaşam alanı da değil. Biraz daha geniş olabilseymiş eğer çok daha güzel olabilirmiş. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Kapanışı sen yap.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi, beğenmeyi
Yorum yapmayı sakın unutmayın.
unutmayın.
Abone olmayı özellikle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.